Arkadaşlar herkese merhabalar. Sıfırdan evde boks dersleri temel eğitimi 9. dersimiz. Hemen antrenmana geçiyorum. Şimdi aldık yine eldivenimizi, tenis topumuzu bu şekilde çenemize koyduk. Aldık gardımızı. Bu sefer ayağımızı oynatmıyoruz, tamam mı? Aldık. İkinci roundumuzda arkadaşlar ters garda geçiyoruz bu sefer. Yine oynatmıyoruz. Aldık. Tam tersini. Bakın ayaklarım değişti. Oynatmadan. Oynatmadan ama yani buradan hafiften ayağımızdan vücudumuza doğru güç aktarımı olacak. Nasıl? Bakın dizlerim kırık. Aldım. Öne eğilmeden. Bakın omuzdan. Geldim 3. roundda. Aldım yine. Topu koydum. Aldım, guarddayım. Adımla kareye gireceğiz, çıkacağız. Aldım. Bu şekilde yapacağız. 4. roundda ise tam tersi ama ters garda geçerek. Yani aldım. Ters garddayım. Aldım. Bu şekilde. Arkadaşlar 5. roundda aldık ellerimize dumbbell'ı. Gardımızdayız. Ters garda geçerek direk atacağız. Aldık gardımızı nasıl? Mesela sol direk atacağız ya. Sağ direk, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ. Bu şekilde sadece ileri yöne giderek. Arkadaşlar 6. roundumuzda sol sağ direk atacağız. İleriye geriye adımlama ile. Aldık gardımızı. Ters garda geçmiyoruz bu sefer. Aldık. Bu şekilde. Bu. Gideceğiz. Bu şekilde şimdi geri gidiyoruz. Geriye giderken de sol ayak geriye, sol yumruk atarken, sol direk atarken, sağ atarken de sağ ayak geriye gidecek. Aldık. Bu şekilde çalışıyoruz. Arkadaşlar 7. roundda sola slip yaparak gideceğiz. Bakın sola slip dediğim aldık. Buradayız mesela. Sol tarafa doğru, sol tarafa doğru gideceğiz. Attık ayağımızı adımlama ile hop geçtik.
Gardımızı tekrar alıyoruz. Şimdi attık ayağımızı, geçtik. Attık, geçtik. Bir önceki videomda bunun çalışmasından ve tekniğinden bahsettim. Bugün yine antrenmanını yapıyoruz sadece. Aslında bugüne kadar yaptıklarımızı bir nevi antrenmanda tekrarlıyoruz. Bugünkü antrenmanda. Son iki roundda da dönüşleri, iki adımla birlikte dönüşleri göstereceğim. Şimdi sağ tarafa geçiyorum. Bakın. Attım, düzeltiyorum gardımı. Attım, düzeltiyorum gardımı. Attım, düzeltiyorum gardımı. Roundda sola adımlama ile slip yapıp, geçiş yapıp sol sağ direkt çıkacağız. 10. roundda ise sağ tarafa adımlama ile geçiş yapıp sol sağ direkt atacağız. Karemizde yapıyoruz bunu. Dumbbell'larımızı da alıyoruz. Geldik. Aldık. Gardımızı aldık. Şimdi sol tarafa geçiyorum. Attım. Çektim. Geldim. Geri çıktım. Buradan tekrar sol tarafa doğru geçiyorum. Attım. Attım. Geri çıktım. Bu sefer sol tarafa gittik. Sağ tarafa geçiyoruz. 10. roundumuzda da. Aldık gardımızı. Aldım. Geçtim. Sol, sağ. Geri çıktım. Şu şekilde geçtim. Geri çıktım. Aldım. Geçtim. Geri çıktım. Arkadaşlar geldik 11. ve 12. roundda. 11. ve 12. roundda şurada gördüğünüz artı bant ile ben burayı artı işareti çektim. Burada antrenmanımızı yapacağız. Dönüşleri öğreneceğiz. Arkadaşlar gardımızı aldık. Bakın sol adım sol çaprazda, sağ adım geride, sağ çapraz kısmında artıda bu şekilde olacak. Dizlerimiz kırık. Dizlerinizi kırın. Parmak uçlarına yük verin. Topukta benim topuğum da yere değiyor şu anda ama yük parmak uçlarında olacak. Geldik. Bakın sağa dönüş yapacaksam sola doğru çapraza slip yapıyorum. Sol ayağıma yükü veriyorum. Çünkü kendimi fırlatacağım. Diğer tarafa geçiş yapacağım. Bakın geçtim. Kendimi fırlatıyorum. Bitti. Bak geldim guard pozisyonunda yine diğer tarafa sağ dönüşümü aldım. Şimdi sol tarafa geçeceksem sola doğru slip. Bakın slip yapıyorum ama yüküm sağ ayağıma biniyor bu sefer. Çünkü sola geçeceğim. Sola geçeceksem yük sağ ayağa doğru binecek. Aldım. Bakın şu şekilde bindirdim. Slip yaptım. Kendimi fırlatıyorum. Aldım gardımı.
11. roundda sağ tarafa döneceğiz sürekli. Gösteriyorum. 11. roundda yaptım, döndüm. Yaptım, döndüm. 12. roundda ise tam tersine döneceğiz. Gördüğünüz gibi dizlerden kırık, yük parmak uçlarında. Bunu yapıyoruz. Her zaman belirtiyorum, roundlarımız 3 dakika çalışıp 1 dakika dinlenecek şekilde olacak. Geldik 13, 14 ve 15. rounda. Arkadaşlar 13. roundda şunu yapıyorsunuz. Bakın sol girdim, sağ girdim, çıktım, çıktım. Bak sol girdim, sağ girdim, sol çıktım, sağ çıktım. Bakın gördüğünüz gibi sol giriyorum, sağ giriyorum, sol çıktım, sağ çıktım. Hem ayak yumruk koordinasyonunuzun gelişmesine katkı sağlayacak, hem kalf kaslarınızın gelişmesine, ipi daha güzel atlamanıza, ayaklarınızın güçlenmesine ve hızlanmanızı sağlayacak. Mutlaka yapın. 13. roundda geldik. Bunu önce yapamıyorsanız yavaş yavaş yapın, sonra hızlandıracağız. Bu şekilde hızlandıracağız. 14. roundda aldım. Şu şekilde göstereyim. Aldım. Bakın ayak yan çapraza gelsin. Tam guardda değil. Aldım. Aldım. Bu şekilde girip çıkın. Bu şekilde girip çıkın. Yani nasıl yapacağız? Aldım. Diğer tarafa geçtim. Yük burada. Hop. Hop. Esnetin. Kendinizi fırlatın. Daha seri yapmaya çalışın. Son round arkadaşlar, 15. roundda ayak 90 derece açıda, belinizi yaslayın. Durabildiğiniz kadar durun. Son roundda 3 posta olacak şekilde durabildiğiniz kadar durun. Araya bir 20-30 saniyelik dinlenme süreleri verin. Sonra durabildiğiniz kadar durun. Arkadaşlar 9. dersimizin sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiler ve saygılarımla spora hayatınızda yer verin. En büyük güç efendiliktir, bunu unutmayın. Spor size ego vermesin. Spor, sporcu ahlaklı olan evladır. Hepinizi çok seviyorum. Bokslu günlerde kalın.